Güreş Dünyası'nın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Sevgili Recep Tosun'la birlikte ne demiştik? Yağlı güreş sezonu bir başladı, bir başladı. Birçok organizasyon arka arkaya geliyor ve devam da ediyor ve he- henüz yeni ve gerçekleşecek organizasyonla başlayalım Recep Tosun ve bağlantımız da olacak.
Tabii.
Peki nereye bağlanıyoruz? Kocaeli'ye, Körfez'e bağlanacağız. Çünkü Altın Kiraz Festivali Taşköprü Yağlı Güreşlerinin kırk yedincisi Pazar günü Sevindikli'deki Taşköprü Er Meydanı'nda gerçekleşecek ve bu zorlu gü- e, güreşler öncesi de basın toplantısı gerçekleşti ve Körfez Belediyesi ev sahipliğinde oldu ve e, Başkanımız Şener Söğüt bizlerle birlikte. Sayın Söğüt merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Evet, e, hedefiniz sporun başkenti olmak. Bu mottoyu görüyoruz başlıklarda. Herkesi bekliyoruz diyorsunuz. Milleti millet yapan kültürdür ve e, dört yüzün üzerinde de katılımcının olacağı başlıkları var şu an basında, ajanslarda. Recep Tosun burada organizasyonu sabah saatlerinde canlı olarak Koza T V'den de e, yansıtmıştı e, güreş severlere.
Evet.
Sizler de oradaydınız, açıklamalarınız vardı. Sizler için ne anlam ifade ediyor bu organizasyon? Bir festival eşliğinde aynı zamanda gerçekleşecek. Son hazırlıklar nasıl? E, sizden alalım düşüncelerinizi.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi e, hakikaten e, sabahleyin e, bir lansman toplantısı yaptık. Tabii biz e, geçen yıl da organize edecektik ama maalesef pandemiden dolayı e, organizasyonlar biliyorsunuz bir buçuk yıldır yapılamıyor.
Evet.
Ama çok şükür e, şu an e, bununla alakalı yasaklar, sınırlamalar kalktığı için biz de bunu e, aslında Kiraz Festivalleri kapsamında Haziran ayında yapacaktık bu e, güre, yağlı güreşlerimizi. Çünkü bizim e, hakikaten hem toplumumuz hem Taşköprü bölgesi hem Körfez ilçemiz hem Kocaeli'miz yağlı güreşleri çok seviyor. E, yağlı güreşler biliyorsunuz bizim atasporumuz, e, bizim e, ecdadımızın asırlar boyu e, işte e, yağlı güreşlerle e, hemhal olmuş, bize ait, tamamı bize ait bir e, spor. E, bu bizim e, önemli bir kültürümüz, önemli bir geleneğimiz. Bununla alakalı e, inşallah işte yirmi altı Eylül için bütün hazırlıklarımızı yaptık. elliye yakın baş pehlivanımız katılacak. Sizin de ifade ettiğiniz gibi beş yüze yakın pehlivanımız e, inşallah çayırda kol bağlayacak, e, kısvet giyecek ve e, çok güzel bir e, yağlı güreş e, programı e, gerçekleştirmiş olacağız. Biz de bunun mutluluğunu, sevincini, heyecanını yaşamış olacağız. Hakikaten e, birçok önemli baş pehlivanımız bu yarışmaya, e, bu yağlı güreşler programına katılacak. E, işte özellikle iki bin yirmi bir E, Kırkpınar Başpehlivanı Ali Gürbüz, yine ikinci olan başpehlivanımız İsmail Koç, Elmalı e, şampiyonumuz İsmail Balaban, Recep Kara gibi e, yine bölgemizden de e, özellikle e, ilimizden de işte Faruk Akkoyun, Tanju Gemici, Nedim Gürel gibi, Orhan Okulu, Fatih e, Atlı gibi, Şaban Yılmaz gibi e, ülkemizin e, çok önemli baş pehlivanları bu o yağlı güreşlerde yağlı güreşlere katılacak. Hakikaten çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Heyecanla pazar gününü bekliyoruz. Ee, bizim Sevindikli bölgesinde Taşköprü Er Meydanı'nda e, güreş alanımızda e, son çalışmalarımızı da tamamladık. Her şey hazır. Şu an sadece e, pazar gününü bekliyoruz. İnşallah orada e, tüm Körfez halkının katılımıyla, tüm güreş severlerin katılımıyla çok güzel bir organizasyona imza atmış olacağız.
Evet.
E, bu anlamda e, tabii biz özellikle yağlı güreşler bizim atasporumuz olduğu için, e, asırlar boyu devam eden bir e, sporumuz olduğu için, bize has, bizim kültürümüz, bizim geleneğimiz olduğu için biz e, bu e, spora, yağlı güreşlere e, imkanlarımız ölçüsünde destek olmaya, destek vermeye, omuz atmaya devam edeceğiz. E, çünkü biz bunu e, inşallah gelecek nesillere aktarmak için her türlü gayreti, her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz inşallah.
Evet, e, Sayın Başkanım iyi akşamlar. Ben Recep Tosun.
Evet Recep Bey, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar başkanım. Şimdi biz bugün tanıtım lansmanında birlikteydik. Ee, bir de baktık e, yani takvimde Türkiye'nin en ünlü baş pehlivanları pazar günü kol bağlayacak.
Evet.
Siz e, bakıldığında aslında vitrin süslenmiş gibi ama ben Körfez'i bildiğim için siz altyapılarda güreş olmak üzere birçok branşın altyapılarında önemli hocalar getirerek altyapıda lisanslı güreşçileri, sporcuları Körfez'de çoğalttınız. Yani siz üst yapı da önemli, altyapı da önemli, tesisleşme de önemli. Bu doğrultudaki düşüncelerinizi bize paylaşır mısınız efendim?
Tabii ki e, şimdi bizim e, özellikle e, spor tesisleri anlamında bu dönem hakikaten mevcut tesislerimize ilave edeceğimiz tesisler olacak. Çünkü eğer altyapınız güçlü değilse burada başarılı sporcular yetiştirmeniz söz konusu olamaz. Biz de e, Körfezimizi kapsayan e, özellikle spor tesisi anlamında eksik olduğumuz bölgelerde inşallah bu dönem e, toplamda altı ayrı bölgede spor tesisleri yapacağız. E, bunların en büyüğü e, işte bin yüz seyirci kapasiteli kapalı spor salonu. Toplamda elli milyonluk bir yatırım projesi.
Harika.
İnşallah bu projenin ihalesini bu yıl içerisinde yapıyoruz. Şu an ihale dosyamız hazırladı, hazırlandı. İhale gününü alacağız.
Tabii tesis çok önemli. Özellikle bizim e, ulusal yarışmalara, ulusal müsabakalara ev sahipliği yapabilmemiz için e, bu tesis seyirci kapasitesi olan bir kapalı spor salonuna ciddi anlamda ihtiyacımız vardı. İnşallah e, bu projemizi de tamamladıktan sonra Körfez'imizin spor anlamında en büyük eksiği olan bu tesisi de tamamlamış olacağız. Bizim on altı ayrı branşta dört bin sporcumuz var. Bunların e, bin beş yüze
Bir ilçe için.
Evet, bir ilçe.
yakını lisanslı sporcu ve e, hedefimiz inşallah lisanslı spor sayımızı, sporcu sayımızı arttırmak, milli takımlara sporcu göndermek, ulusal ve uluslararası düzeyde de başarılar elde etmek, dereceler elde etmek, hem ülkemizi hem e, ilimizi hem de ilçemizi spor anlamında en üst seviyede temsil etmek için bütün çalışmalarımız bu anlamda e, onlarca da çok deneyimli, tecrübeli hocalarımız var.
Evet. Evet.
İnşallah bu altyapıyı, bu başarıyı hocalarımızla birlikte gerçekleştirmiş olacağız.
Evet, son olarak Sayın Başkanım, Sayın Şener Söğüt, e, bugünkü katılımda ben gördüm Eren Yazıcıoğlu, tarihi Kırkpınar'dan sonraki en önemli altın kemer, yüz altmış bin lira, Türk liralık altın kemer.
Hı hı.
Bu aynı, aynı aslında atasporumuza göstermiş olan değer ve saygınlığın da maddi pek karşılığı olmasa da yüksek tutması çok anlam vericiydi. Sayın Başkanım, bu nasıl gelişti? Son olarak bununla veda edelim. Buyurun efendim.
Evet, tabii e, biliyorsunuz yani yağlı güreşlerin e, neticesinde tabii bu baş pehlivanların e, en doğal hakkı, en güzel ödülü yağlı güreşle özdeşleşmiş altın kemer e, hediyesi. Biz de bu anlamda istedik ki eğer e, e, yağlı güreşlerde iddialı olmak istiyorsak bu ödülün de iddialı olması e, gerekir diye düşündük ve bu anlamda da böyle güçlü, iddialı bir ödülle de e, bu alanda biz de varız dedik.
Çok doğru. Çok doğru.
Ama tabii e, hiçbir zaman yağlı güreş bizim atasporumuz olduğu için bunun karşılığı maddi olarak ölçülemez. E, ama dediğiniz gibi bu anlamda da biz e, ödül olarak da iddialı bir ödülle yer almak istedik.
Peki başkanım, son olarak ee, ka-, mutlaka hak eden kazanacak ama bir öngörünüz var mı? Şu kazanır, şu formda. Çünkü sporcu bir altyapınız var. Buyurun efendim.
Tahmini alalım.
Bir tahmininizi alalım.
Ya şimdi <laughs> şimdi
<laughs> Biraz zor
<laughs>
tabii bu
oldu ama.
Zorlayalım biraz Sayın Söğüt'ü.
konuda bu konuda aslında tahmin yapmamız şu aşamada doğru olmaz.
<laughs> Evet.
E, neticede e, iyi olan kazansın e, diyorum.
Hak eden kazanacak.
E, bu anlamda bu anlamda bizim e, ben bütün baş pehlivanlarımızı destekliyorum.
Evet.
Hepsi bizim için önemli, kıymetli, hepsi çok değerli.
Harika. Harika.
Çünkü e, çok büyük bir enerji sarf ediyorlar, büyük bir efor sarf ediyorlar. Zaman zaman ben de denk geldiğim zaman izliyor, izliyorum.
Gerçekten yani bir haftada e, en az iki üç tane, iki üç ayrı yerde yağlı güreşlere katılıyorlar.
Evet.
Ben hepsini tebrik ediyorum, hepsini kutluyorum. Bizim için aslında hepsi baş pehlivan, hepsi şampiyon. Her birini yürekten kutluyorum. Özellikle ata sporumuza destek oldukları için hepsini tebrik ediyorum.
Sayın Söğüt, bizler de sizi tebrik ediyoruz. Hani sadece güreş özelinde değil, dediğiniz gibi on altı branşta dört bin sporcunuzun olması. Ben sosyal medya hesabına da baktım Sayın Söğüt'ün. Hani karateden olsun, kickbox'tan olsun, yüzme olsun, hep farklı branşlarda da hep e, o işin içinde, yani böyle sporcu kişiliğini de ortaya koyuyor.
Bir ilçede rekor ben katılım.
Gerçekten bunun devamını dileyelim. Sürdürülebilir olması çok önemli. E, kolay gelsin bir kez daha. Çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız, e, katkı verdiniz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun, bizler de yine aynı dileklerle diyelim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Peki e, sevgili Recep Tosun, senin yine takip ettiğin, röportajlarla destek verdiğin bir organizasyondu. Umarız ki, umarız ki başarıyla tamamlanır. Devam edelim o zaman.
Evet.
Şimdi ben e, yani akışı dizerken hızlı hızlı şöyle özellikle e, dikkat çekmemiz gereken bir durum var organizasyon açısından. E, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamının son beş yılında anısına düzenlenen e, Ulu Gazi Yağlı Güreşlerinin seksen üç yıl aradan sonra ilk kez düzenlenmesi. Bir kere aslında buna bir vurgu yapmak lazım. Hani neden bu kadar beklenildi ya da e, senin izlenimlerin ne oldu ve burada Hüseyin Gümüşalan'da kendisini güreş dünyasına da dahil etmiştik, hedefleri vardı ve burada da bu hem anlamı var hem de uzun yıllardan sonra bir baş pehlivan olarak da çıktı.
Konuk etmiştik. Evet.
İzlenimlerin neler? O zaman tamamlanan organizasyonlarla devam edelim şimdi güreş dünyası.
Evet, Hüseyin Gümüşalan sezon başından beri e, sezon başında yapmış olduğu çıkıştan sonra bir düşüş sergilemişti performans olarak. Ama nihayetinde geldi geldi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk adına e, yapılan organizasyonda Ulu Gazi'de zirveyi kaptı. Mustafa Taş'ı mağlup ederek e, güzel bir organizasyondu. İnşallah seneye daha e, ciddi bir e, planlamayla, çünkü bazen e, bazı koordinasyon eksikliklerini ben gördüm.
Hı hı hı.
E, bunu da aşarlarsa yağlı güreş büyük bir organizasyona artık ev sahipliği yapabilir.
Evet. Bir ara verilmişti ama dediğin gibi bunun artık devamı gelsin, geleneksel olduğu hatırlanılsın diyelim ve sahip çıkılsın diyelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hüseyin Gümüşalan'ı da o zaman tebrik edelim.
Tebrik ediyoruz, evet.
Devam edelim o zaman. Şimdi e, geleneksel Hünkar Çayırı Yağlı Güreşleri diyeceğiz. Evet. Recep Tosun yirmi altıncısı düzenlendiği bilgisini ben aktarayım. Ülkemizin en prestijli yağlı güreş organizasyonlarından biri olduğunu belirteyim.
Kesinlikle.
Bu arada e, bazı görseller var. Baş Pehlivanlar hesabından da sosyal medya hesabından da yararlandım. Teşekkür ederim kendilerine. Buradan bir kez daha.
Evet, Yalçın, Tayfun, Macit kardeşler
Aynen, gerçekten ben şöyle bir bakayım diyorum bazen.
muazzam, muazzam iş yapıyorlar.
Yağlı güreşte neler gerçekleşiyor ama o kadar çok istatistik var ki hani aklımda kalması, not almam inan zor.
Evet.
Sen buradasın ki sana başvuruyorum. Teşekkür edelim, onlardan da yararlanıyoruz. Burada da ben hemen belirteyim. Ali Gürbüz burada zirvedeydi.
Yine zirvedeydi, evet.
Nedim Gürel'le olan müsabakası. Takip ettin, neler söyleyeceksin?
Evet, bu ikili iki bin on dokuz yılında da final yaptılar.
Hı.
Tesadüftür ki yine iki bin yirmi bir yılında E, bir yıl aradan sonra yine final yaptılar. Ali Gürbüz'ün e, hakikaten finale gelene kadar ezici bir üstünlüğü vardı. Ama hı hı. finalde e, Nedim Gürel'e hakikaten kıyasaya bir mücadeleye tutuştular. Ben ilk kez Ali Gürbüz'ün finalde dört kez bir rakibin altına düştüğünü saydım. Bu Nedim Gürel'in kendi saha ve seyircisi önünde altın kemeri ne kadar arzuladığının bir göstergesiydi.
Hı hı, hı.
Ama nihayetinde Ali Gürbüz iki bin yirmi bir yılı Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanlık apoleti ile çıktığı Gebze Hünkârçayırı Er Meydanı'nda zirveye uzandı.
Zirvedeydi.
Nedim Gürel'i mağlup ederek, ancak organizasyon hakikaten muazzamdı, kusursuzdu. Gebze Belediye Başkanı Sayın Zinnur Büyükgöz kendi elleriyle çimleri yerleştirdik güreşlere hazırlanırken. Yani güreşi sevmek bambaşka, güreşe destek olmak bambaşka, güreşmek bambaşka, bizim gibi anlatmak bambaşka. Ama sayın büyüklerimizin de atasporumuza böyle gösteriş ya da tribün oynamanın dışında kendilerini vererek, isteyerek yapmış olmaları ayrıca memnuniyet verici. Bu doğrultuda sen Sayın Zinnur Büyükgöz'e, Gebze Belediye Başkanı'na gönülden teşekkür ediyorum.
Evet, bir kez daha teşekkür edelim ve Ali Gürbüz'ü tebrik edelim. Geçelim Çanakkale'ye. Çanakkale'nin de Biga ilçesindeki on sekiz Eylül Kurtuluş Günü yağlı güreşlerinde e, final müsabakası e, gördüğünüz gibi İsmail Koç'la İsmail Balaban arasındaydı. İki İsmail'in mücadelesinde kazanan e, Balaban oldu. Biga'daydı e, organizasyon, dört yüz pehlivanın kol bağladığını belirtelim. E, Er Meydanı'ndaki müsabakalar nasıldı? Recep Tosun, senin ses verdiğin organizasyonlardan yine biriydi.
Bir...
E, nasıldı katılım olsun? Ya hepsinde yoğun bir katılım var da sen zaten ayrı ayrı önemine değiniyorsun.
Evet. Ee, şimdi e, özellikle burası bir güreş şöleni havasına geçti.
Hı hı.
E, Bigalı güreş severler e, o gün cuma günü olmasına rağmen güreş seven e, babalar eşlerini almışlar, çocuklarını almışlar. Sahada sabah dokuz onda geldiler, akşam dokuza kadar yerlerinden ayrılmadılar.
Ya bir de öyle bir durum var. Hatırlatalım.
İnanılmaz böyle bir,
Sabahtan başlıyor, akşama kadar sürüyor organizasyon ve hep oradalar değil mi?
hep oradalar. Kalkmak bile istemiyorlar. Neden kalkmıyoruz dediğimde yerimi kaptırırım korkusu var diyor. <laughs> Yani güreşi bu kadar gönülden seviyorlar. Muazzam bir e, ilgi vardı. E, yine kazanan Sarı Fırtına İsmail Balaban oldu. Bu güreşe kadar yedi organizasyona katıldı. yedi final, üç baş pehlivanlık. Ya öyle bir dönüş yaptı ki böyle bir dönüş Cumhuriyet tarihinde yoktur. Yani on sekiz ay arada Survivor'dan geliyorsun.
Şimdi evet, onu hatırlatalım. Aynen.
Yani bu çok önemli. on sekiz arada, ay aradan sonra geliyorsun. yedi organizasyona katılıyorsun. yedi finali, üç baş pehlivanlık. İnanılmaz bir istatistik bu. Bu istatistiği ne zaman bir daha bir baş pehlivan yakalar bilmiyorum ama Sarı Fırtına İsmail Balaban bir döndü, pir döndü. Yine İsmail Koç'u Antalya Elmalı güreşlerinde mağlup etmiş olduğu gibi çeyrek finalde bu sefer finalde bastı mı, bastırıldı mı, bast, bastırmadı mı tartışmalar içerisinde İsmail Koç biraz bu konuda e, hayıflandı.
Ha, bu da konuşuldu camiada.
Ama tabii kule hakemleri e, deneyimli, çayır hakemleri biraz e, ikilemde kalmalarına rağmen nihayetinde İsmail Balaban üç noktayı değerli noktasına karar verilerek e, Biga'nın baş pehlivanı oldu. Bu arada Biga Belediye Başkanı Sayın Bülent Erdoğan da Titizlikle üstüne titrediği bu organizasyonda bence on, on puan üzerinden on puan aldı. Kendisini e, tebrik edelim.
Tebrik ederim o zaman.
Seneye inşallah yine orada buluşacağız Allah nasip ederse.
Peki Recep Tosun, o zaman Mustafa Kemal Paşa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen ve Güney Marmara'nın da en büyük er meydanı buluşmalarından biri. Yaltın, e, Yalıntaş Yağlı Pehlivan Güreşleri ve burada da Yıldıray Akın ismini görüyoruz.
Evet.
Yıldıray'ın performansını senden alalım. Nasıl geçti Yıldıray Akın, nasıl zirve yaptı burada?
Ben e, kendim e, Gölcüklü kendisi benim hemşerim. E, aynı zamanda doksan dokuz depreminde hem annesini hem babasını kaybeden ve e, küçüklüğü e, tamamen buhranlı geçen ve hayata tutunma yolunu güreşle seçen bir değerimiz. Ve o Yıldıray Akın e, geldi, e, baş pehlivanına kadar yükseldi. E, Türkiye Yağlı Güreşi'nin şu anda yer güreşindeki bir numaralı ismi. İnanılmaz yer güreşinde bir numara. Ancak e, ayaktaki güreşte bir B plan olarak hücum güreşini de katarsa Türkiye Yağlı Güreşi büyük bir starı kazanmış olacak. Eren Yazıcıoğlu.
Yaşı genç.
Çok genç, daha yirmi altı yaşında.
Heh, onu belirtelim. Aynen.
yirmi altı yaşında. E, kendisi e, Yalçın Öncül, kendisinden üç yaş büyük, yirmi dokuz yaşında Yalçın Öncül ile final yaptı. İkisi de e, hemen hemen aynı jenerasyonun baş pehlivanları ama e, kendisine abi dedi. Yenildikten sonra da elini öpmeye kalktı. O da hayır dedi.
Ha,
Biz birbirimize yakın jenerasyon ama çok centilmence bir davranış, fair play bir davranış sergiledi. Yalçın Öncül e, kendisi de ikinci oldu. Bursalı kendisi. Bursa Büyükşehir Belediye Baş Pehlivanı. Yıldıray Akın bu yılın ilk baş pehlivanlığı ve altın kemeri kazandı. Bu arada ben yine Bursa Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Mehmet Kanar, e, o da Cuma günü organizasyonu düzenledi. Buna rağmen çok iyi bir tanıtım lansmanı yaparak orayı binlerce güreş severe e, izlemesine e, orada katkı sağladı.
katkı sağladı.
Hafta içi olmasına rağmen bunu iyi planlarsa Eren Yazıcıoğlu mutlaka karşılık buluyor. Dolayısıyla Ali Gürbüz'ün geldiği her organizasyon hınca hınç tıka basa doluyor. Türkiye Yağlı Güreşi'nin tartışılmaz en e, prestijli, en e, apoletli, e, şu anda çok net söyleyeyim, e, güreşte U V V adayı olsa kazanır.
O kadar.
O kadar inan bir seyirci varsa mesela on bin seyirci varsa beş bini Ali Gürbüz için geliyor. Yani bu kadar e, tanınan, hak ediyor, fazlasıyla hak ediyor.
Ama o da hak ediyor. O da hak ediyor. Aynen öyle.
Kendisine Allah derman versin, Rabbim sakatlık vermesin. E, inşallah e, yirmi beş Eylül Cumartesi günü Zonguldak Alaplı, yirmi altı Eylül Pazar günü de Kocaeli Körfez Sevindik Yağlı Pehlivan Güreşi'nde Ali Gürbüz, Orhan Okulu, İsmail Balaban, Recep Kara hepsi kol bağlayacaklar.
Devler yine buluşuyor.
Yine buluşacaklar. Kıran kırana bir çarpışma olacak.
Recep Tosun, konuştuk her şeyi, öyle değil mi? Yani şimdi meraklı tabii ki yakın zamanda gerçekleşecek Taşköprü'deki Kocaeli Körfez Sevindikli Yağlı Pehlivan Güreşlerini bekliyor olacağız.
Evet, evet.
Yeni haftalarda diyelim yine burada seni bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Seve seve.
Konuklarımız da olabilir. Konu başlıkları da açıyoruz, çağrıda da bulunuyoruz. Ayaklarına sağlık, ağzına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın Eren Yazıcıoğlu.
Ee, sana yine kolay gelsin. Sen yine bir tempoya gireceksin çünkü biliyoruz.
Evet, evet.
E, camiada da tabii ki seçime doğru hazırlıklar da var. Biz bir kez daha belirtelim. Başkan adayları olsun, mevcut başkanımızı Ağırlayacağız. Tarihi de veririz sizlere ama takip ediyoruz süreci ve güreş severlerin de yanındayız diyelim.
Tabii ki.
Baş Pehlivanlar hesabı için da bir kez daha teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Onlardan da başvurduk birçok bilgiye. Yeniden yeni programlarda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.